Baskın yaptık. Vallahi baksanıza, o karizma, para var, huzur var, baksanıza karizma.
Abi MGF'de ikinci olduk ya, kümesi kapatıyoruz.
<laughs>
Dedim ki ikinci olana kadar ne olur ne olmaz, sonradan bir şeyler olursa dedim bir tane bir atom atayım. Gerek kalmadı.
Evet arkadaşlar, gerek kalmadı. Geldik. Şu an MGF'de ikinci olan kuşun kardeşini de alacağım. Öz kardeşini.
Öz kardeşi dumanlı, birebir bir alt yuva kardeşi.
Heh. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Vereceğiz abi, ne var ne yok vereceğiz.
Adamsın. Evet arkadaşlar, buradaki çok şey, <laughs> bu çok dikkatimi çekti. <laughs> Şuraya bak.
Oğlum manken ne yapayım ben?
<laughs> Çetin abi bu.
Bırakmışlar oraya.
Çetin abi buraya manken koymuş. <laughs>
Akşamları kümesin dibine gelmesinler diye.
Arkadaş akşamları kümesin dibinde insan var desinler, kaçsınlar diye buraya manken koymuş Allah aşkına. <laughs>
Abi köpekler ne hale getirdi ya? Kışın burada olmuyor ya.
Evet, köpekler fileleri koparmış.
Bir de kümesin yerini de değiştireceğim. Bu tarafa alacağım seni.
Aynen. Evet, kuşları getir başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kuşları getir, kuşları.
Kuşları veriyoruz. Evet.
Aa, buzu gibi ya.
Ay. Abi.
Evet.
Arap'ın öz kardeşi. Bak ikinci olan bu sene benim gönlümde birinci. İkinci oldu ama bana göre birinci bir kuş. Öz ve öz bir alt kardeşi dumanlı.
Evet. Arkadaşlar, MGF'de ikinci olan kuşun öz ve öz kardeşi.
Yani kuş. Alsın, uçursunlar, nefes versinler, devam etsinler. Sayı, takla, metre var bu kuşlar.
Evet maşallah. At başkanım şuna.
Ben olsam uçurmam tabii ki de. Bismillahirrahmanirrahim. Atıyoruz. Nasıl açıyor hele bak hele bak hele.
At başkanım. Evet arkadaşlar, bu arada cümleten hayırlı kandilleriniz olsun.
Evet, cümleten hayırlı kandiller. Böyle bak, rezalet içindeyiz. Anam, avradım ya. Nasıl bir kuşsun ya?
Evet. Bu nedir başkanım?
Başkanım bu benim. Geçen sene işte yazın uçurduğum bir tane mavi vardı. 1 saat 2 dakikada 24 tane yazdırdı.
Ay maşallah.
15 tane tek takla. 8 tane sıyırtma vermedi Ferhat Efendi.
Hı.
Onun öz kardeşi, şey yavrusu.
Evet arkadaşlar.
Erkek. Çok sinirli. Sayı çok. Tek eksiği biraz kanat sesi az. Hani kupaya uçacak şeyler değil. Yani kanat sesi biraz öbürlerine göre biraz daha sessiz. Ama sayı her şey var bu kuşta bak.
Arkadaşlar duyuyorsunuz.
Hep kendime ayırdığım kuşlar bunlar ha.
He.
Götürmeyeceğim.
1 saat 2 dakikada 24 tane geçerli, 15 tane geçersiz, 10 tane farklı bir şey olmuş. <laughs> Yani 40.
15 tane. Hayır bak 1 saat 2 dakikada 24 tane yazdırdı. 8 tane sırtma vermedi Seferat. 15 tane de tek takla yaptı.
Vay maşallah, 50 tane atlamış ya.
Heh. Fazla fazla.
<laughs> Vay maşallah.
Hedefe girdiklerini söylüyorum. Havada tuttuklarını sağa sola patladıklarını söylemiyorum.
Vay maşallah.
Burada da 3 tane kuş var.
Heh.
Onu videonun sonunda söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Evet. Mahzene ayırdığı kuşlar diyor bakın. Mahzene ayırdığım kuşlar diyor.
Bak bir tane de yumurtlamış.
Heh.
Bir dişi.
Dişi dişiye yumurtlamış. Evet. Ara. Evet.
Bunlar hep kendime ayırdım. Bak. Kanadını kırmış. Bu kuş. Kapı kapandı, şu namussuz kapı var ya bak şu.
Heh.
Bunu böyle bıraktığın zaman kendiliğinden kapanıyor böyle. Ayağa geldi. Ayağı tam markaya geldi. Ayağı falan sakat değil. Yumurtlamış zaten bak yumurtası da orada. Markasını kestim kendi markamı. Yine marka var. Ama kendi isim markamı kestim.
Ama TGF markası mı?
Hangisini kesmişiz? Yok, isim markası mı duruyor ama?
Yo, senin isim markası duruyor evet.
Ha, isim duruyor.
TGF'yi kesmişsin.
TGF'yi kesmişiz.
Arkadaşlar ayağı markaya sıkışmış yani kapıya.
Abi damızlık bu kuş uçmaz.
Evet.
Ama bunun kardeşi bak yemin içiyorum sana böyle bir şey yok. Onu kendime ayırdım. Kardeşini veriyorum.
Onu da ver ya.
Yok erkek.
Ver ver ver.
Erkeğe ben o şampiyonu vuracağım.
Erkeği şampiyona vuracakmış.
Bu dişidir. Bir çift bir kuş vereceğim. Bak bunlardan yavrusu bir tane beyaz verdi. Buradan aldım bak öyle de bir kaliteli kuşlar. Burada büyütüyor. Yavrusu bir tane beyaz verdi. Bir tane Arap verdi. Birebir.
He.
Onları bir yere verdim.
He.
Onun şeyleri vereceğim bak. Aa da yumurtlamış vallahi bak. Yumurtayı da vereyim mi lan?
Getir getir. Yumurtayı da ver.
He?
Yumurtayı da ver.
Ramo.
Hı.
Beyaz erkek.
Ver.
Sesli soluklu.
Evet.
2 metreye yürüyor. 35 metre, 40 metre, 15-16 tane yapıyor ama 20 metresi de var. 20 metre ile 40 metre arası diyelim. Arada bir tane 40 çıkardıysa geri kalan 25-30 öyle gidiyor yani.
Evet maşallah.
Çok güzel sesli soluklu harika bir kuş.
Arkadaşlar beyaz erkeği duydunuz. <clears throat> Bunlar hep arkadaşlar MGF mermi olarak saklanmıştı. <laughs> Beni geçerseler atarım diye.
<laughs> Özellikle bu sabuni bak.
Evet, beyazın eşi Sabuni.
Bak yeni yumurtayı düşürmüş.
Hı.
Yumurtayı da vereceğim.
Evet.
Bu sabuni sayı manyağı kardeş. Bu kuş tam böyle başladı. Süper oynadı. Gece karanlığa kaldı. Ertesi gün geldim kuyruk muyruk kalmamış. Eke'de başladım yapmaya. Çok sefer yaptı dedim. Biz sen kenarda dur. Ne olur ne olmaz. Nasip sana yine.
Adamsın.
Bunun baba Arap. Yavrusu Arap verir. Beyaz verir. Sabuni verir. Yumurtasını da vereyim sana.
Maşallah. <clears throat> Başka kalmadı herhalde.
Yok bir tane sefere vereceğim işte. Vereceğim kuşlar. Geçen sene yumurta kesti. Tamam ben satmıyorum bunları. Hediye ver.
Evet.
Yumurtlatabilirseler. Yumurta kestiler. Ben buraya güneşe getirdim. Tekrar damızlığa götürmedim. Onları da vereceğim hediye ver. Yani şimdi yumurtlamıyor kardeşim. Kimsenin günahına giremem.
Evet arkadaşlar bakın Çetin Başkan 3 tane de kümesten çünkü kuş götürmeyecek. 3 tane de kuş veriyor. Bunu diyor hediye ver diyor. Kuşları alana diyor hediye ver diyor. Yumurtlamadılar diyor. Yumurtayı kestiler diyor. <coughs>
Ya yumurtlatabilirler. Yani bunlar kısır değil. Ama yumurtlamadılar. Ama yumurtları bak ben yine satmıyorum bunları.
Hı.
Hediye ver kardeşim. Bak bunlar bizim çingeneler dediğimiz kuşlar böyle. Fındık tipli kuşlar bunlar.
Evet Çetin abinin çingene dediği kuşu hediye edeceğiz arkadaşlar.
Bu %80 yumurtlar ama.
Evet kuşları alana hediye edeceğiz. Bilginiz olsun. Yumurtlatabilirim diyen alsın. Yumurtlatsın. Oo beyaz da getiriyor. Bu da mı yumurtlamıyor?
Evet. Bu benim kart beyaz. <laughs> İnşallah bunu yumurtlasınlar. Tabuzu sahibi olurlar ben sana söyleyeyim. <coughs> Alt falan yapmamış mı? Çatal da sanki açık gibi. Kardeşim ben yumurtlamadığı için getirdim. Kimin gönlünde güzelse ona.
Vereceğim onu birilerine.
Bak bir tane mavi vereceğim.
Hadi getir o maviyi getir.
Bu yumurtlamaya çalıştı.
Evet.
Kanatları mı tutuldu? Ne oldu anlamadım. Kanatları geldi. Şerefsiz bir perde alıyor. Bak daha yeni geliyor görüyor musun?
Hı.
Baş kanada.
Arkadaşlar bu da hediye ha.
Benim damızlığımın özü bu.
Bu da hediye bakın.
Bu da hediye hediye.
Burada bak mavi boncuklu. Bu da hediye bakın.
Tabii bunlar. Ben satmıyorum bunlar kardeşim. Yumurtlamamış. Kimsenin günahına giremem ki ben şimdi.
Adam.
Ama Benim kuşlarım bütün özleri bunlardan geliyor.
Adam. Evet Çetin Başkan, ne diyorsun kuşları alacak kişilere?
Abi alanlar hayrını görsün. Bak Kur'an çarpsın süper kuşlar verdim. 5 taneydi herhalde. Bir tane dumanlı öz burada uçurdum. İkinci olan benim gözümde birinci olan. İkinci olduk. İkinci olanın öz kardeşi. Bir alt kardeşi. Anne baba bir. Sazlı mavi 1 saat 2 dakikada oynayan 24 sefer yapıp 15 tane tek takla 8 tane de sıyırtma yaptı diye Ferhat Canal vermedi. Öz onun yavrusu. Sabuna ayna kuyruk sefer manyağı onun da Araplardan gelme babası.
Beyaz.
Beyaz istediği zaman uçursunlar. Beyazı da sabunu da versinler ama kaybederseler çok üzülürler.
Evet.
Güle güle beslesinler. Cümleten hayırlı kandiller.
Allah razı olsun abi.
Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Sağ olun.
Uçum kümesin bu saatten itibaren kapanmıştır.
Teşekkürler.
Mart'tan sonra görüşürüz.
Teşekkürler abi.